Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi davarları saldım. Şu anda Karakaş tarafındayım. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar bugün sadece geçileri saldık. Sabahtan koyunu da salacaktık. O tam evden ahırın oraya geleceğimizde kar başladı. Biz de madem şimdi koyunu da salacağız. Sıkıştıracak, geri gelecek. Şu olacak, üstü ışığı ıslanmasın diye salmadık. Geçileri saldım sadece. Dün de geçimizin üç tanesi kuzulamış. Bir tanesi şu kara geçi, şu küçük geçi. İkiz kuzulamış. Geçen sene de ikiziydi. Bu sene de ikiz. Maşallah. Hatta şu ak geçinin yazmışlar kuzulamış. Şu sarı geçi. Ama bir tane bir boynuzu kırık bir geçi vardı. O da kuzulamış. Kaç geçi kuzuladı? Dört geçi kuzuladı. Altı oğlak var. İşte arkadaşlar bu ikiz kuzulamış. Hepsi de kabış. Hiç boynuz yok. Bunu aynı teke gibi. Kulakları kır. Tekenin kulağı gibi. Bunun da aynı anası gibi rengi. Kulakları aynı kırlı tekeninki gibi. Tekede de var hafif kırlık. Geçi iki senedir üst üste ikiz kuzuluyor. Geçen sene ikisi de erkeğiydi. Bu sene de ikisi de dişi. Maşallah geçinin boyu ahıra sığmayacak gibi ama oğlak kan kuzuladığına gelişmedi. Kaldı. Her sene ikiz kuzuluyor ama. Gel badi gel. Çık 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 çık. Badi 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 gel. Yeni köpeği de saldık arkadaşlar. Şurada. Koyunu da salsaydım güneye gidecektim. Davarı saldım, salınca şu karşı Kara Ahmet'in depeye gideceğiz. Karda sıkıştırmaya başladı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha karşıdan övüne düştüm. Dege dege diye çağırırken ben karşıya geldim, öyle geldiler. Dege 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 dege. Hey! Hey! Vay dege! Teke! Kızım, hadi, hadi. Gel gel gel. <laughs> Al hadi gel. Çık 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 çık. Adamın ardında da dolanmıyor arkadaşlar. Karda esasladı. Yerler falan ağarmaya başladı. Ağarsın ya. Ya. Bakın arkadaşlar, geçinde kuzulayan geçinin tam budunun üstünde bağa çıkmış. Onda da şu ağaca vururken geldiler böyle. Yoksa gelecekleri yok. Arkadaşlar yerler ağardı. Hava halen devam ediyor. Bakın güney tarafları ağarıverdi hemen. Bu Karağaç tarafında da arkadaşlar güneşi burası iyi gördüğü için bu tepe bura eriyor. Ama şu geri kalan yer kar yağdıktan belki bir ay kar duruyor. Buralar fazla güneş görmüyor. Sabahleyin sabah güneşin ilk ışıkları olsun şu olsun fazla görükmediği için erimiyor. Geçi. Şşş. Burada da şu yeşil, bu ağacın adını pek bilmiyorum arkadaşlar. Ne otuysa gayrı bunu eğiyorlar şu yeşil şey. Sana da kabış tekeli falan yutacak. Yaysın ya. Tıkışı oldum zaten, ardıma düştü bile, eve kadar iner benim bile.
Arkadaşlar yavaştan eve doğru gidiyorum. Şu anda zaten Arap kafedeyim. Ateşimi yaktım, söndürdüm. Isındım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Hava acayip soğudu. Karın ardından iyi bir soğuk geldi şu an. Ve dege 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 dege. Arkadaşlar eve geldim. Oğlakları kattık. Babam da çengel yapıyor burada.
Oo. Arkadaşlar Abdullah kırıyor, ben yapıyorum.
Ne için varsın değil mi oğlum?
Annem de bugün on numara bir şey yapmış.
Baksana oğlum.
Aa.
Abdullah yes yap.
Üşüdüydü zaten oğlum değil mi oğlum?
Ateşi yaktım, dağda ısındım. Şimdi burada da ekmeğimi yiyeceğim arkadaşlar.
Soba da almadık ki.
Görüyorsunuz. Sabahtan beri yağan biraz da olsa ağarttı etrafı. Bakalım ben, ben koyuna gittiğimde de dağa gittiğimde babam burada boş durmuyor. Kuzuların yerini büyüttük arkadaşlar. Ha, şimdilik bu sene böyle olacak ama gelen seneye böyle olmayacak. Hemen dışarı, hemen dışarı sivrildiler ya. Işığı bir yakayım. Arkadaşlar buraya yem deposuydu bizim. Yem deposunu iptal ettik. Buraya kuzular için yer yapıldı. Gel senin kardeşin şurada ya. Ben niye ben burada? Arkadaşlar o ikiz kuzulayan geçimizin oğlakları bu acıkmış da şimdi birazdan emdiriyiz bunu. İkiz kuzulayan geçimizin dişi oğlakları. Kaç ben çocuk şöyle bir. İkisi burada arkadaşlar. O boynuzu kırık geçinin oğlağı da. İşte üşümüş bu teke bura, sıcacık gelmiş. Teke değil bunlar hayır, hepsi dişi de. İşte hepsi kız. Bir tane daha var. Ha, o da daha orada. Bu sarı geçinin oğlu arkadaşlar.
Şuna ya. Oğlak daha tatlı arkadaşlar. Sevmesi daha tatlı kuzudan. Bu çocuklar da büyüyor. Arkadaşlar yemleri iptal edip yemleri samanlığa ayırdık. Kuzular için daha da geniş bir alan oldu. Saman da bayağı azaldı ama. Bu da koyunun akşam samanı. Hatta bunun üstüne daha karacağız. Arkadaşlar dediğim gibi ikiz kuzulayan geçimiz. Oğlakları iki tarafından emiyor. Tutuyorum çünkü daha oğlakları küçük olduğu için geçi ister istemez kaçıyor. Biz burada yemişi katarken burada da öbür kuzulayan geçimiz var. Bir tanesi de geçilerin orada. Bu koyun da ikiz arkadaşlar. Fakat şunu almıyordu. Sonra zamanla koyunu ayırdık. Altına dura dura aldı.
Çık şuna.
Bakın arkadaşlar hep kabışa benziyor oğlaklar. Dört tane oğlak oldu. Evvel gün arkadaşlar dördü de dişi. Dört dişi iki erkek var.
Halep geç.
Bu geçinin maşallahı var. İki sene arka arkaya ikiz.
Bu küçük ama. Şuna geçi. Şuna geçi. O.
Bir diğer geçimiz de bu arkadaşlar. Bu da bunun göğsü de bayağı şiş. Bir, bir tarafını emmiş, bir tarafını emmemiş. Bu da ilk doğanlar. Yürü yürüsene. <laughs> Şimdi koyunlara bakacağız arkadaşlar. Koyunları suya saldık arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten kimisi içti, içen de sağa sola itmeye başladı. Şimdi şunun ardını bir toplayın. Koyun bir kere daha hasret kaldı arkadaşlar. Şuna şuna nereye giden ora ne bileyim ben karda. He? Son vakit ama şu kuru ço çoğuru kemirme. Nereye giden ora?
Huna huna huna. Şu tam bir şam şeytan arkadaşlar. Şu koyun var ya. Bildiğiniz gibi değil. Nerede malın kaçamayacağı veya aşağı kaçacağı bir kıyıntı köşe olsun. Bakmışsın orada. Sanki senden başka mal yok. Şuna baksana sen ya şuna. Buranın suyu da çoğal arkadaşlar ister istemez. Hey! Bu çocuk kaçamak yapmış aradan. Ahırdan çıkmış arkadaşlar. Şuna sağa sola koşacaksın diye uğraşıyor şuna. Bak kuzu da arabanın peşinden girip gidiyor. <laughs> Allah Allah. Ha tabi iyi değil ama burada böyle yola salmamız yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle artık iyi kötü kaza bela olmadan işimizi yapacağız. Bir şuna şuna hemen daha arbışır ya şuna. Daha demin kapıyı açtığımda da dışarı çıkmaz. Arkadaşlar buraya yaptığım şeydi rüzgarda mahvolmuş. İple bağladım zaten kafa uçmasın diye. Şimdi de havalar zaten karşı yağıyor. Soğukta akşamleyin de uğraşasım gelmiyor. Ambulans gidiyor arkadaşlar. Daha bu saat kaç diyor? İki buçuktu bu tarafa geçtik. Köyden tarafa geçtik. Saat şu anda dört buçuk. İki saat olmuş. Kapıdaki reklamı söktüm arkadaşlar. Çünkü rüzgar yırtacaktı. Ben de söktüm. Şimdi yarın havalar düzelmeye başladığımda karış şu anlık dursun. Şu ala kapıyı kapıdan. Nereye lan orası?
Kediler de şuranın içinde yatıyor. Soğuğun içinde. <laughs> Daha çıktı köpek içinde. Çık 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 çık. Gel. Hadi. Bunlar büyüyecek arkadaşlar.